Şimdi izleyeceğiniz görüntüler bu sabah yapılan bir roket fırlatmasında kaydedildi. Jeff Bezos'un Blue Origin uzay şirketine ait New Sheppard roketinin booster'ında fırlatmadan 64 saniye sonra beklenmedik bir arıza meydana geldi. Ve çok kısa bir süre sonra üst tarafta insanları taşımak üzere tasarlanmış olan kapsül otomatik olarak booster'dan itildi. Neyse ki bu kez içinde insanları değil, uzayda denemeler yapmak için bazı yükleri taşıyordu. Yayının timecode'larına ve orada bize gösterilen hızlara bakarak yaptığım kabaca hesaplamalara göre kapsülün içinde o sırada eğer insanlar olsaydı yaklaşık 3 G'lik bir kuvvete maruz kalacaklardı ve ardından paraşütle yumuşak bir iniş gerçekleştireceklerdi. Bu astronotlar ve hatta yerdeki yarış arabası pilotları için bile normal, hatta düşük sayılabilecek bir G kuvveti, fakat bu roketin uzay turizmi için hazırlandığını akıldan çıkarmamak lazım. Turist olarak gitmeye çalıştığınız bir yerde böyle bir deneyim yaşamak ister miydik bilemiyorum. Siz ister miydiniz?